Ölür müydün acından, şalvarlı gelin, yallah fistanlı gelin, yallah.
Tabii Gastrofest tüm coşkusuyla başlarken yine vekilimiz de burada.
Evet.
Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Evet. İyiyiz, teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok güzel bir organizasyon. Festivalimiz her seneki rutin olarak yaptığımız festivalimiz ama her gün daha bir böyle güzelleşerek, daha da zenginleşerek yürütüyoruz inşallah.
Evet vekilim, Gastrofest diyoruz. Gaziantep gastronomi şehri artık dünyada bir numara değil mi?
Evet, dünyada bir numara, marka bir şehir oldu gastronomide Gaziantep. Çok büyük bir kültüre sahip Gaziantep. Hanları, hamamları, camileri, müzeleri, Zeugma'sı, Yesemeği çok ünlü, en büyük mozaik alanına sahip müzemiz. Yesemek UNESCO Kültür Mirası aday listesine aday olan bir tarihi dokumuz ve bunların yanında gastronomi o kadar büyük bir zenginliğe sahip ki güneşiyle, tarımıyla, toprağıyla, bereketiyle bugün çok güzel bir lezzet sunan ve çok çeşitli bir yelpazeye sahip, çok geniş bir yelpazeye sahip bir yemek kültürümüz bulunmakta. 500'ün üzerinde yemek çeşidimiz bulunmakta. Konuklarımız Gaziantep'e bu güzel lezzetleri tatmak için Gaziantep'te bulunmaktalar ve geldiklerinde her farklı yöresel gıdaları da alarak kendi şehirlerine götürmekte. Bazen hediye etmekteler, bazen hediye etmekteler. Bazen de kendi evlerinin mutfaklarının sofralarında kullanmaktalar. Ve tabii çok özel yöresel ürünlerimiz de bulunmakta. Yemenimiz, kutlumuz gibi yöresel üretimlerimiz, sedefimiz gibi çok özel üretimlerimiz de bulunmakta el sanatları anlamında. Geldiklerinde bunlardan da alarak kendi şehirlerine götürmekte ve tarihi tüm dokumuzu da gezmekteler bu gelişlerinde.
Tabii ben şunu merak ediyorum. Tabii yaz aylarında tabii meclis tatil olduğunda Gaziantep'e sıkça geliyorsunuz ama mecliste Gaziantep yemeklerini özlüyor musunuz?
Evet. Meclise Gaziantep'lerini götürüyoruz. Gaziantep yemekleri meclise götürüyoruz zaman zaman. Orada ufak ufak yapıp kendi aramızda ikramlarımız oluyor. Gaziantep yemekleri herkesin lezzetle tadına bakmak istediği yemekler. Ben haftanın 3 günü Ankara'dayım, 4 günü Gaziantep'teyim. O yüzden Gaziantep yemekleriyle birlikteyim. Kendim evde de yemek yapmayı çok severim.
En çok sevdiğiniz, yaptığınız yemek ne? Severek yaptığınız.
Dolmamı çok beğeniyorlar. Zeytinyağlı dolmamı beğeniyorlar ama yuvarlama, dolma, içli köfte, tümünü, kurabiyelerimiz, yaz kurabiyelerimiz, aşuremiz hepsini kendim de evde yaparım.
Evet sevgili izleyiciler, tabii ki tarih şehri, kültür şehri, sanat şehri, gastronomi ve sanayi şehri Gaziantep'te Gastrofest'te sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de size hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun.